Değil. İkinci ölüm tuzağına hoş geldiniz. Kafesi açın.
Ne?
Göz bandını çıkar ve arkanı dön.
Yok artık be.
Şu anda paranın tamamını beş yüz kilo ağırlığındaki bu gerçek boz ayı koruyor.
Sanırım o elli bin dolar artık onun.
Ve bu videodaki her tuzak gibi paran bölünmüş durumda. Çıkışa ne kadar çok elli bin dolarlık çanta taşıyabilirsen bir sonraki tuzakta o kadar çok paran olur. Etabımız başlıyor. Bol şans.
Tamamdır, kurbağa gibi hareket edeceğim.
Aa, ayı çok yaklaştı.
Aralarından onu mu seçtin?
Nasıl bu kadar sakinsin?
Sakin değilim. Öyle görünüyordur ama işin aslı sakin falan değilim.
Ayı yanında yürüdüğünü gördü.
Evet, dikkat et kanka.
Byron ayı tarafından paramparça edilme ihtimalinden korkmuş olsa bile ayı o çantalardan birinin üstünde duruyor.
Kanka,
Çantayı parçalayacak şimdi.
Ayı tek bir çantaya odaklanmıştı.
Şu anda meşgul.
Byron alanı sessizce